Evet efendim, kirpik lifting işlemi. Kirpik lifting nedir?
Sağlıklı rimel görünümü veriyor aslında. Sağlıklı kıvırma işlemi. Yani şöyle hem içeriği yönünden besleyici oluyor, kirpiklerinizin uzamasını sağlıyor. Aynı zamanda tatil öncesinde çok güzel oluyor. Yani aşamalı şeklinde, 3 aşamalı şeklinde önce kıvırma yapıyoruz. Sonra sabitliyoruz o işlemi, sonra boya işlemi yapıyoruz daha yoğun görünmesi için.
Bu işlemi yapıyoruz. Aslında hep kirpikler rimel gibi duruyor.
Aynen.
2-2,5 ay hiç gerek kalmıyor.
Rimel kullanmasına gerek yok.
Evet.
Güzel.
Aslında bu saçları böyle keratin bakımı yapılıyor ya. O aslında kirpiğe yapılan bir keratin bakımı ve kirpiklerinizin böyle daha uzun, daha güçlü, daha sağlıklı, daha güzel görünmesini sağlıyor.
Evet, aynen. Daha güçlü. Kesinlikle.
Ve de 2-3 kere yaptırırsanız düzenli olarak üst üste diyeyim, gerçekten kirpikleri de besliyor.
Besliyor tabii ki.
Değil mi? Evet. Kirpik lifting güzel bir işlem efendim. Nagihan'a danışın detaylar için. Hoşça kalın.
Herkesi bekliyoruz. Hoşça kalın.